Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Haket ve bu da Haket kanalı. Bugün sizlerle beraber bir dakika arkadaşlar, ne yapacaktım lan ben? Bunun burada ne işi var? Ne ya, telefonumu birisi mi aldı? İnsan bari içeriye bakayım lan. Allah Allah. Burada mektup var. Bir dakika, mektup. Burada mektup var lan. Ne diyor? Burada 64 saat kalman lazım. Ne diyor lan? 64 saat <laughs> nerede kalacağım anasını satayım? Şöyle bir fotoğraf çekeyim. Fotoğrafın şekil ha. Neyse benim içeriye gireyim, merak ettim. Ses geliyor lan evden. Satayım. Nereye geliyor? 64 saat burada mı kalmam lazım lan benim? Vallahi hiç uğraşamayacağım. Kapı nerede? Ben bunu aldım. Niye dokunamıyorum? Niye dokunamıyorum? Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Dokunabiliyorum. Diğerlerini tıklayamıyorum. Burası da artık tıklanmıyor. Bir hakkım mı varmış? Ben burada mahsur kaldım. O ben 64 saat burada ne yapacağım? Hiçbir şey yok ki. Keşke yanımda bir konuk olsaydı. Arkadaşlar yakında kuzenimden buraya gelmemizi istiyorsanız 20 kişi izlese yeter veya bir like de olabilir. 20 kişi izlese yeter. Ben burada ne yapacağım? Neyse, arka plana ses koyayım bir dakika. Bu videoyu editleyeceğim için arka plana ses koyacağım. Bu şarkıyı da beğendim ha. Oo. Güzel bir şarkı. Çok beğenmedim aslında. Çok klasik bir şarkı ama. Şimdilik böyle idare edecek, ne yapacağız? Ya sıkıldım ya. Ne yapsam? Abi kim dedi ya? Kim dedi? Bu video konulu kim dedi? Ben ne güzel öğretmencilik falan çekecektim. Bu videoları çok sevmesem de. Bilmiyorum ya. Neyse ya. Arkadaşlar illa bir, yani 20 izleme zorunda değilsiniz. Eğer ki yani birazcık çok zorlanırsanız 10 da olur. Bir gününüz var zaten.
Arkadaşlar gerçekten videolarda çok uğraşıyorum. Yani artık bir aboneyi de çok görmezsiniz. Canlı yayınlar çekeceğim arkadaşlar. Canlı yayınlar çekiyorum. Canlı yayın çekme sürem saat 3 gibi. Saat 3 ve 8 arası. O civarlarda kesinlikle canlı yayın çekecektim, çekeceğim. O civarlarda gelin canlı yayın çekelim arkadaşlar. 8 3 civarı. Sabah 3'te veya hiç olmadı 5 gibi de olabilir. 8 değil ya, çekerim ya ben. Ne bileyim, çekemeyebilirim. Hızlıca bir canlı yayın çekerim. Ondan sonrası ulaşırım. De, benim burada çıkmam lazım. Aha. Böyle bir araba vardı. Ben şöyle çıkayım. Olmuyor. Camdan mı çıksam, ne yapsam? Niye çıkamıyorum ya? Yok. Evet, seviyorum, çıkmıyor çünkü. Neyse, Allah'tan burada sepet var. Sepette eğlenebilirim işte. Daha 2 saat var ya. Keşke uyusaydım. Bugün niye ben video çektim ki? Aa, oyundan çıkıp girmeyeceğim. Abi mektup daha geldi. 64 saat dolmadan hiçbir şey tıklayamazsın. Ulan bir yere bak ya. Yolda kaldım abi. Neyse. Aa, benim gitarım vardı. Ya bu ses de artık çok gıcım. Başladı. Artık çok sıkıcı geliyor. Ne yapsam bilmiyorum ki. Hadi çıkmaya çalışacağım. Kırılmaz yapmışlar lan. Vallahi kırılmıyor.
Of of. Uçak alacağım lan. Uçak, uçak. Uçak alacağım. Uçak alacağım. İşte. Param olunca. Ama çok sıkılıyorum. Bir şey yok ki. Aha, Yusuf'u çağıracağım.
Yusuf neredesin?
Bunda. Abi ne oldu? Niye buradasın? Abi niye buradasın? Abi sana kaç kez diyeceğim. Bana abi deme.
Loja mı gidiyor?
E tamam da lan niye buradasın?
Evet, lan diye hitap et hiç değilse böyle daha iyi.
Yani Allah Allah, niye buradasın? Ne bileyim, bir tane mektup gönderdi birisi.
Birisi gelmiş gizlice telefonuma girmiş, gelmiş gizlice bana mektup göndermiş. 64 saat değilmiş, burada kalacakmışım. Ben de merak ettim. İçeri girdim, bir baktım geri çıkamıyorum. Niye gitmiş hoşuna bir? Niye lan? Çünkü burada çürüyeceksin. 64 saat geri zekalı. Gerçekten 64 saat mi diyor orada? Aa, ben onu bir gün sanmıştım. Aa, harbiden bilmiş. Harbiden 64 saatmiş. Ne yapmam lazım? 24 saat olması için bir şey yap. Bir saniye sileceğim. Ne yapacağım? Niye? Niye ki? Lan niye? Başka şekilde yapabilirim. Şimdi bakayım. Heh, vallahi oldu. Ev hayvanını silsem yeterliymiş lan. Ne oldu ki abi şimdi sen boş ver. <clears throat> Arkadaşlar ben bu 64 saat ne yapacağım? Sen bari yemek var mı? Yemeğim var mı? 64 saat burada kaldım. Her yer, bütün duvarlar üstüme geldi. Aa, ben pes etmedim. Burada kalmaya devam ettim. Saklanmak yer aradım. Çıkamadım hiçbir yerde. Çünkü ben burada mahsur kaldım. Ne yapacağım? Ah, yemek. Allah Allah. Ne yapayım? Bari birazcık şey. Hayır. Allah'tan kıyafetime gelmedi. Kıyafetim robot olduğu için su içince bozuluyor.
Allah, çok kötü geldi. Hayır. Hiç sırası değildi. Hiç sırası değildi.
Abi ne oldu? Sıcak şeyim geldi. Hayır, bu olmaz. Böyle yapacağım ben, dayanamıyorum.
Çok kötü.
Bakmayın ha.
Oh, çok kötü gelmiş. Oh. Oh. Yapamıyorum. Ya bunu suluyor.
Götüme diken. Götüme çiçek geliyor.
Hayır.
Allah Allah. Abi nereye çıkacağım oğlum? Abi balık var.
Vallahi ne yapacağım?
Şu balığı koyacağım. Bu balık daha tatlı. Allah Allah, ben burada ne yapacağım ya? 64, 24 saat. Yolda kaldım abiler. Man, la la la. Aklıma bir plan geldi. Gel saklambaç oynayalım. Nasıl oynayacağız? Hadi. Ben söylüyorum, sen saklan. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nereye girdin? Aa, sen niye yer değiştiriyorsun? Evet, işte İyi, seni Aa, neyse, gel bari birazcık dans edelim. Masanın üstüne çıkak. Buraya niye ki? Arkadaşlar yakında bu videoyu çekeceğim. Tamam, izlemeyi lazım. Hadi. Şarkı.
Gelsin bakalım şarkı. Hop hop hop, şarkıya bak. Aynı şarkı ama çaktırmayın.
Çaktırmayın lütfen. Abi başka abi en sevdiğin dans peki. Bunu çekiyorum ya. Farklı bir şey çek.
Tamam. Din din din.
Bit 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 bit. Dit dit dit. Aha, ne oldu? Ses geldi. Dit dit dit. Dit dit dit. Yarısı.
18 saat mi kalmış? Çok kötü. Çok uykum geldi ya. Sen geldi. Bana benim de geldi. Bana yatak var mı? Yere atmış. Nereye yapacağız? Allah'tan geçmiş yok. Hayır, hayır. Nereye yapacağım? Hissettim. Sen o kadar da fazla yok ya. Çok görmemiş. Hadi yatak, hadi yatak o zaman. Yatak. Hiç böyle daha iyi.
Nasıl horluyor peki? Oğlum sen nasıl horlayabiliyorsun lan bu küçücük halini?
Ben bugün uyuyamayacağım.
Aa dur, kulaklığımı açayım.
Din di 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 di. Tamam, böylesi daha iyi.
Ne oluyor lan? Hey, tamam tamam.
Ne oluyor lan?
Ana burada kalmış. Ay, ne oldu, ne oldu?
Lan? Kim bizi buraya mahsur etti?
Git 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 git. Ne oldu lan? Dit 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 dit.
Son bir saat kalmış. Ya vallahi değil. Öyle. Oo, son bir saat kaldı. O zaman buradan kurtulmamız lazım. Tamam. Bu abi biraz yavaş ol ya. Ne yapayım? Ya. Birazcık dans edelim. Abi her zaman dans ediyor. E ne oynayak? Ne bilmiyorum. Hadi. Hadi birbirimizi taşımacak oynayak. Tamam, nasıl olacak? Ben seni böyle taşımalıyım. Şöyle. Sen de beni taşımaladın. Şöyle. Tamam. Böyleydi ama hala çok sıkıcı ya. Ne yapsam ki? Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Oyuncak mı ya? Oyuncak. Ay çok acıktım ya. Hadi bu. Oyuncak mı? Allah Allah. Bulduk mu? Ne yapacağız? Ne bileyim. Aha bu var. Bir dakika. Bir dakika ben senin şeyine bakmadım. Bir dakika hele şuna bakayım. Yüksek.
Ne oldu lan?
Bugün aşı günü. Yo aşı günüm değil ki benim. Daha benim aşı günüme çok var. Kesin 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 öyledir. Aa, lan kaçma gel. Ben nereye gidiyorum? Aşı olmayacağım ki, aşı olmayacağım ki. Lan benim seni kovamam lazım. Bak ben kovacağım hiç. Bir dakika. Dur aha gel. Şöyle yapayım. Tamam. Ne hissediyorsun? Aa, ben di. Ne oldu, ne oldu? Ha, ne oldu lan? Çok komik video ya hala. Bakalım. Aa, son zaman bitmiş. Ama bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Bir tane anahtar açıldı diyor. Ne yapacağız acaba ya? Acaba ne yapmak ya? Anahtar, anahtar, kafamı bozdu bunlar yaptık. Allah aha. Aa, açılmış burası. Yaptım.
Çok şükür. Daha bunun editlemesi de var. Evet arkadaşlar, bu videonun buradan sonuna geliyoruz. Beğenmeyi, takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dur, kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, elime gelmesini istiyorsanız en az 20 veya 10 izleme falan yeterli. Ama bak, o dediğim de şey anlamında yani zorlanırsak yani bir gün içerisinde o anlamında dedim. Belki 30 yaparsanız saniyesinde gelir, o kadar değil. Ve bay bay.